Burada Elazığ'a doğru atıyor. Alfa San'la bir fight'e giriyoruz. Burada son HP 2 knock veriyor. Zes ve Enjoy ile diğer taraftan oynuyor. 2-2 split yapıyoruz. Burada son HP'nin canı yok. Bana oyna komutunu veriyor. Revon'un infosunu veriyor. Derken burada kayıpsız bir şekilde Alpha 7 fight'ını kazanıyoruz.
Burada sınırdan giriyoruz. Artık önümüzü yarıp geçmemiz lazım. Çünkü Alpha 7 fight bizi çok oyaladı. Burada sağ yerine sola oynamayı tercih ediyoruz. Rise'ın tek olduğunu biliyoruz. Enjoy şimdi zarflayacak piklesin diye. Kendini patlatıyor. Kill'den alamıyorsun. Revive yaptıktan sonra dediğim gibi sınır oynadığımız için önümüzü vurup girmemiz lazım. S2G ile fightlıyoruz burada.
Erken burada SUG sürüyoruz ama son HP tek kalıyor. O artık yapabileceği çok bir şey yok. Sıralamayı oynuyor. Burada zaten alanı bize atıyor. Son maçında güzel rotate atıyoruz. En son foot vuruyoruz. SS'de kite kalıyor. Hatta 5 takım, 4 takım kite kalıyor. Octavian yılanı da buluyor Emre. Son HP. Easy win geliyor.
Burada artık ST'nin kitinin bitmesini bekliyoruz.
Şu an
Sonra Erangel maçına geçiyoruz. Burada alan ortalamaya çalışıyoruz bu maçta. Şuraya işimizi bozuyor ya arkadaki Alfa Sen oyuncusu.
Yazılımın
Buraya geldiğimizde zaten bir takım vardı. Mate de kafalıyor sonra.
Yani kafa göklere. Hem kardeşim hem kardeşim. Ben bakmadım yani.
Son HP 1 vs 4 kalıyor. Yapacak hiçbir şey yok. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bu arada Beşiktaş Espor YouTube sayfamızı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Buradan daha önceki yaptığım videoları da izleyebilirsiniz. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Ayrıca buradan sağ üstten Instagram, Twitter, Facebook, Twitch sayfamıza bakabilirsiniz. Görüşürüz.
O oluyor ve PUBGMOBILE Global Championship 2021 lig aşamasında Batı finallerine katılmaya hak kazanan takımlar bir kez daha ekranlarda olacak puan sırasına göre. Rise 1. sırada, Alpha 7 2. sırada, Unicorns of Love 3, S2G 4, Pittsburgh Knights 5, Futbolist bizim ekibimiz 6. sırada, Beşiktaş yine bizim ekibimiz 7. sırada, Fenerbahçe 8. sıradan buraya geliyor. Next Rüya 9. sıradan buraya geliyor. Ghost, FG, Navi, BC, Eastern Stars 87 ve son takım, son saniyeye kadar savaşan Mad Bulls. 16 takım çarşamba günü bir kez daha kozlarını paylaşacak.